Uzun zamandır YouTube üzeri canlı yayın yapmıyorduk. Sizlere böyle canlı canlı güzel bir türkü okuyayım. Bayram yaklaşıyor. Bayramla alakalı, anayla alakalı güzel bir türkü okuyayım.
Öptüm toprağını, sarıldım ona. Mezarında bayramlaştım anamla, anamla, anamla. Açmadı gözünü, ses vermedi bana. Mezarlıkta bayramlaştım anamla, bacın anamla. Elen açmadı gözünü, ses vermedi bana. Mezarlıkta bayramlaştım anamla, kardeş anamla. Kalmadı dünyadan artık hevesim, boğdu beni her aldığım nefesim, bacı nefesim. Bir taşın üstünde yazıyor ismim, mezarlıkta bayramlaştım anamla, anamla, anamla. Elə bir taşın üstünde yazıyor isim, mezarlıkta bayramlaştım anamla, oğul anamla. Dündarım gurbetten gittim köyüme, sessiz sedasızdı girdim evime, o evime. Kutlasın el alem benim neyime, mezarında bayramlaştım anamla, oğul anamla. Ele kutlasın el alem benim neyime, kabristanda bayramlaştım anamla, ölem anamla.
Efendim kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Böyle arada bir canlı yayınlarda böyle birer türkü, çok fazla yormadan, sıkmadan sizleri birer türkü okuyup kapatacağız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle.